Bunun altında anahtar yeri var. Burası 14 anahtar. Güneşli günler. Ben şunu açayım. Ayarı şu setis kurlardan yapılıyor. Bunlar tamamen kapalıyken ulaşmıyor. Yani kısa geliyor. Şunlardan ayar yapıp açmanız gerekiyor. Jiekai marka gidon barı aldık. Ayna dibinden takılan. Kuzenime de bir tane aldım. O da şu kargo kutusunun içinde. İkimizin motoru da aynı olduğu için birlikte aldık. Zaten başka uyumlu bir şey de yok. İşin gerçeği. Ben çok anlamıyorum da sanırım şuraya takılacak aldığımız şeyler. Bunlar da bağlantı uçları. Buradan bunları böyle takacağız. Şu şekilde. Motora takarken de tekrar L şeklinde çıkan alyanları ben kullanmakta genelde zorlanıyorum. O yüzden kutusunun içine geri koydum. Ben de bu şekilde var. Ben bunları kullanacağım. Siz kutunun içinden çıkanları da kullanabilirsiniz ya da kendinizde ne varsa onları da kullanabilirsiniz. Burası. Şurası ayna dibine gelecek olan kısım. Burası da cıvata için olan kısım. Tamamen sıkmaya gerek yok. Şeyini ayarlamak için ne derler? Yönünü, işte gönyesini ne derseniz. Açısın ya da. Şu biraz fazla sıkmışım. Tamam. Şimdi bunu motora takacağız. Motorun başına geçelim. Tabii aynaları da sökeceğiz. Bunu kaldırıyoruz. Bunun altında anahtar yeri var. Burası 14 anahtar için. Bismillah.
Bir saçmalık daha.
Anladığım kadarıyla şuralardan bir ayar yapılması lazım. Ben onun için küçük bir alyan getireyim. Parçayı tekrar söktüm. Şimdi efendiler sözde iki tane alyan koymuşlar içine. Ama şu ayar kısımları için gerekli küçük alyanı koymamışlar. Bu kısa geldi. Buradan açıp uzatıyorsunuz. Belli bir yeri yok. Kemer gibi değil. İşte bunun ucu sivri, bastığı yeri deliyor veya işte kıstırıyor. Parçayı sabit tutmaya yarıyor. Şimdi tekrar takalım bakalım nasıl olacak. Şimdi bu ufak parçaları ana gövdeden ayırdım. Ona göre montajını yapacağım. Şöyle. Hafif açılı olsun istiyorum.
Şimdi ağzımda vida var. O yüzden sesim biraz garip gelebilir. Bunu az önce gördüğünüz üzere tek başıma takamadım. Şuraya şöyle bir sekman pensesi soktum. Şimdi göreceksiniz, bir yandan ben ittirirken arkadaşım da bunu böyle hafif hafif kastıracak. Ancak öyle giriyor. Tamam. Sağ ol İsmail. Bunları yarın ayarlarım. Şimdi size kendi bakış açımdan bitmiş halini göstereyim.
Aynalar biraz sanki öne geldi gibi oldu. Veya ben ayarsız yapmış olabilirim. Onlara bir tekrar bakacağım. Bu da bu şekilde buraya artık telefon, navigasyon ne istiyorsanız o koyulabilir. Ben telefonu tutacağım. Ben telefonu koyacağım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Uzunluk ayarı şu setis kurlardan yapılıyor. Bunlar tamamen kapalıyken ulaşmıyor. Yani kısa geliyor. Şunlardan ayar yapıp açmanız gerekiyor. İşte ben de iki tarafı da şöyle eşit tutmaya çalıştım. Göz kararıyla bu şekilde yaptım. Şu an böyle elimle oynatabiliyorum. İnşallah sürüş esnasında ikide bir dönmez. Ama sanmıyorum. Yani bu tat verecek bir şeye benzemiyor.